Kahverengi kokarca son derece istilacı bir türdür ama insanlara ve hayvanlara herhangi bir zararı yoktur. Bitkisel ürünlerde verim ve kalite kayıplarına yol açar, verdiği zararlar ürünlerin pazar değerini düşürür. Mekanik, biyolojik, biyoteknik ve kimyasal mücadele yöntemleriyle bu sorunun üstesinden gelebiliriz. Kahverengi kokarca ahır, ağıl, depo ve evlerde kışlamaya çekilir. Kışlama döneminde elle toplama ve imha etme yoluyla gerçekleştirilen mekanik mücadele oldukça önemlidir. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın teknik tavsiyelerine uyarak kahverengi kokarcanın çoğalması ve yayılmasının önüne geçilebilir. Bu istilacı türün yayılmasına gelin birlikte dur diyelim. Ayrıntılı bilgi için size en yakın il ve ilçe Tarım ve Orman Müdürlüklerine başvurabilirsiniz.